Hala ne oluyor lan? Soğuk soğuk.
Kurban olurum.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Yusuf.
Sen de kendini söyle bakayım, tanıt bakayım adını soyadını.
<laughs> Sultan Güler.
Lakabını da söyleyeceğim. Babana lakabını da söyleyeceğim.
Aman onlar ölmüş oğlum.
Olsun.
Ali Gülizar.
Heh. Sen hadi lan.
Ne diyorsun he? Söyle ne diyorsun sen?
Söyle, söyle bak. Sen kimsin ya? Tanıt bakayım kendini bize. Hadi bir türkü söyle bakayım.
Yazılıtaşköyü'nden Alioğlu Haydar Güler. bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu.
Hani türkü söylemiyorsun hiç?
Türkü söyle lan.
Ulan şimdi bunları hep
Söyle söyle. Söyle hadi canım hadi.
Yaylada gel kömür gördü
Yaylada, yaylada gel kömür götür yayladan. Çekemiyorum görsünü tümenden, çekemiyorum görsünü tümenden.
Seni bana yaptım
Yar ede, seni bana yaptım yar ede.
Osman sen de söyle Osman.
Sağ ol canım, teşekkür ettim.
Osman! Tanıtsana kendini. Sen kimsin? Kimsin sen? Adını soyadını bilmiyor musun sen? Bilmiyor musun?
Söylesene soyadını.
Erciyes. Kimlerdensin sen? He.
Yazı taşla, Vasalan oğlu.
Merhabalar, merhabalar. Ayşe kadın nasılsın, iyi misin?
İyiyim, hatırını sorarım. Sen nasılsın?
Sağ olasın, iyi olmaya çalışıyor valla. Sen nasılsın, iyi misin? Hasan bacı?
İyi, Allah gençliğini bağışlasın yavrum.
Amin, amin.
Sen kucağıma etmek seni ya.
Ali ne niyet ettin, Allah niyetini kabul eylesin yavrum.
Amin, amin. Cümlemizi, cümlemizi.
Çok sağ olun, sağ olun.
Sana.
Lan söylesene la.
Tanıt kendini.
Ne diyor söyle.
Söylesene.
Tanıt, tanıt kendini. Sen kimsin, kimlerdensin?
Tanıt.
Ben Zeynoğlu'dan Ziya'ydım.
He.
Ha, Hakan'ın oğluymuşum.
He. Bir dakika dur, bir dakika. Sessizlik.
Rakı vereceğim.
Şurada burada, burada en büyük Bayram abi, Bayram abi sen konuş, kendini tanıt, sülaleni de.
He?
Sülaleni tanıtacağım.
Bak internete atacağım sonra düzgün konuş, hayır güzel konuş şöyle.
Nasıl konuşayım lan?
Bak bak, bak.
Ulan benim adım Deli Bayram ya.
Tamam, olabilir.
Atakan İbrahim'in oğlu Bayram Aslan.
Ha, kaç doğumlusun Bayram emmi?
bin dokuz yüz kırk bir.
kırk bir.
He.
Tamam. Kaç tane çocuğun var senin?
En büyük kumarcıyım.
Boş. Onu söylemeyeceksin işte, boş ver.
Niye söylemeyeyim? Sekiz, sekiz, sekiz çocuğum var. Beni de, beni bak la.
Ha.
Sekiz çocuğum var. otuz beş torunum var.
Maşallah maşallah.
Tamam maşallah.
Allah bağışlasın. Emmoğlu sen de kendini tanıt.
Ha yavrum.
Ben İbrahim Özkan.
Özken, Özkandar.
Özken mi?
He.
Özken, Özken.
Buraya yayla şenliğine geldik.
Hoş geldin, sefa geldin Emmoğlu.
Sen Hoca Vali.
Merhaba hocam.
Hoş geldin.
Ben Hasan Hüseyin.
Heh.
Soy ismim Karayiğit. Kocabey köyündenim. Benim babam Mehmet Ağa. Hani düz söylersek Şekilli Mehmet Ağa derler.
Çekili Mehmet Ağa derler.
Yani buraya tesadüfen yazdan yaylasına, yaylasına yani şenliklerde tesadüfen bulunmuş olduk yani.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Sağ olun, var olun.
Sağ olasın. Veli abi.
Merhaba canım Halim, kızım.
Hoş geldin, sefa geldin. Sağ olasın, eyvallah.
Ben Mezareli Veli, adı güzel Taşyürek'in oğlu Veli Taşyürek. Sizlerin bu yayla şenliğinde sizleri böyle canlı, şenli, kanlı görmekten mutluluk ve gurur duyuyorum. Her zaman bunun devamını sizlerden diliyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Sizlerin gözlerinden öpüyorum.
Sağ ol benim.
Sağ olasın. Allah razı olsun herkese. Burada yaşlılar var, iki tane var. Bunlar kimmiş bunlar? Bir de onları tanıyak bakalım.
Biraz üzerine
Akrabam mı?
Hah, dur dur.
Evladı var.
Yayla şenliğine geldim de.
Ben altı çocuk var.
Senin baban kim? Babana tanıt. Kim?
Babam Alas, Alaslan.
Kimin kızsın sen? Lakabı ne ya?
Alaslan diyorum işte la.
Ay, lakabı ne? Lakabı.
Sualinin kızı.
Ya Yiğit lakabıyla anılır. Boş ver gerisini sen.
Benim babam Alaslan.
Ha?
Sualinin kızı desene.
Zeynoğlu'ndan.
Ha?
Çanel'de gelin.
Eyvallah, hoş geldin, sefa geldin. Evet Fadime bacım.
Altı çocuk var. On yedi torun var.
Oh maşallah maşallah. Allah tamamını erdirsin.
Fadime Aydın. Hadi bak konuş. Altı adın kızıyım.
Kaç çocuğun var?
Ahmet'in geliniyim. Yedi çocuğum var.
Kaç doğumlusun?
Doğumunu bilemem.
Doğumu bilmiyorum. altmış yedi yaşındayım.
Allah Allah daha çok daha çok yaşasın sen, değil mi? Sen?
Kosikili Yusuf'un kızıyım. Ankara Paral'ın geliniyim.
Oy. Tamam, çok güzel.
Dört çocuğum var, dört torunum var.
Maşallah daha seninki azmış ya.
On iki de benim.